Sen şarkı söylemeye başla.
Son ben bunu bilemem mind bomb gibi. Yes da bekle aynı don dedi. Delik ele bana bomb. Kendini bilemem motivam.
Tamam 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 tamam, dur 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 dur, tamam tamam. Sıradaki lütfen.
Gülüşünle başladı bana hiç danışmadan aşk kapımda sen bahara ahenk veren.
Ben de yapıyorum. 3'e ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yüzünden. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. <laughs> Eklerinden.
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken.
Şaka mı bu abi? Diablo.
Allah belanı versin ya.
Şimdi rengimizi çeviriyorum beyler. Şey, pembe. Pembede kim var? Herkes pembeye gitmiş. Şunları öldürün beyler. Kim gol atarsa 20 Robux'u kazanma şansı olacak. Hadi. Hadi be. Tamam, ismini aldım. Sen 20 Robux kazandın. Tamam. Sen de öl. Sen de öl. 20. Tamam, Selenoyus'a da 40 Robux vereceğiz. Selenoyus sen de öl. Evet, selam kardeş. 40 Robux'umuzu kaptı. Oğlum çit. Çite ne oluyor lan? Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Jailbreak oynayacağız. Arkadaşlar bu Counter 1.6'daki Jailbreak. Şu an sizlere göstereyim, bakın. Bildiğiniz Counter 1.6'daki Jailbreak. Hatta son zamanlarda CSGO'ya da CSGO'ya. Benzetmeye çalıştık arkadaşlar ona. İşte öyle bir şey oldu. Burada millete şarkı falan söyleteceğiz. <laughs> Çok güzel olacak. Bakın hatta şunlar böyle çalışıyor. <laughs> Böyle çalışıyorlar işte. Arkadaşlar daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar kanalıma destek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve böyle etkinlikler için ve daha fazla Robux çekilişleri için Discord'uma gelip orada beklemeyi unutmayın. Ve arkadaşlar Instagram ve Roblox gruplarına da gelmeyi unutmayın. Şimdi sizlere söyleyeyim kuralı. Yeniden videoda da söylemiş olayım. Şimdi biz sizlere komut vereceğiz. Söylediklerimizi yaptığınız dışında öldüreceğiz. Sorgusuz sualsiz. İşte diyeceğiz. Herkes donsun. İşte donmayanları öldüreceğiz. Onlara Robux yok. Bu arada bunu şimdi söylüyorum. İşte kazanana 20 Robux vereceğiz beyler. Ve çok kazanan olacak. İşte sona kalana 20 Robux vereceğiz diyeyim ben sizlere. İlk hangi parkura götürelim? Dur sen aç. Herkes donsun, donsun.
Kafesi.
Herkes donsun.
Ya herkes kafese geçsin, bekleyin ya.
Ya öldür öldür öldür. Allah aşkına öldür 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 öldür. Herkes dondu. Donmayanları öldürelim. Yalnız dans da etmeyelim, öldürürüz he. Herkes gitsin beyler kafesi. 3'ten geriye sayacaklar arkadaşlar. Sağdaki ve soldakine geçmeyenler aşağı düşecek, ölecek.
Başlayayım.
Başla.
2, 1, geçin beyler. Geç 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 geç.
3 2 1 tam indir indir Caner.
Caner.
Bak sevdim ben bu oyunu he. Herkes çıksın buradan, tamam, herkes çıksın buradan. Şimdi biz tüm kapıları açacağız. Siz de bir renk seçeceksiniz. İşte mor, yeşil, mavi, sarı. İşte bunların birine gireceksiniz. Sonra bizde gördüğünüz gibi karşıda bir çark var. İşte oradaki çarkı çevireceğiz. Orada hangi renk gelmişse işte o renktekileri öldüreceğiz. İşte böyle sona kalacak millet. Evet. Sen aç kapıyı Umut. Herkes girsin bir renge. Güzel güzel. Herkes girdi. Şimdi rengimizi çeviriyorum beyler. Çevirmeye başladım. Evet, şu an durduracağım. 3, 2, 1. Bu ne lan oğlum, ortada geldi.
Ortada.
Yeniden çeviriyorum. Durduruyorum. Mor. Yok pembe. Pembede kim var? Herkes pembeye gitmiş. Şunları öldürün beyler. Tamam, renkleri değiştirelim. Sen aç kapıyı. Herkes farklı renge gitsin. Fazla oynamayın beyler.
Selam söyle.
Fazla oynamayın. Ben renk çeviriyorum yine. Evet. Rengi durduruyorum. Bismillah. Turuncu. Turuncuda kim var?
Turuncu.
Şunları öldür. Şunları öldür. Yeniden söylüyorum. Son kalana 20 Robux vereceğiz. Yeniden turuncu. Yeniden çeviriyorum. Durduruyorum. Siyah.
Siyah. Aa, siyahta bir kişi var.
İyi o zaman öldür onu da. Yapacak bir şey yok. Herkes takip etsin beyler beni. Herkes takip etsin. Tamam, herkes geçsin. Herkes geçsin buralara. Herkes geçti değil mi? Tamam. Sen başlat Umut.
Herkes bir yere geçsin lan. Hop.
Fark etmez ya, fark etmez, sen başlat.
3, 2, 1.
La öldürmüyor oğlum bu. Heh. Ha, tamam kaldı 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 kaldı. Dur dur. Tamam, ismini aldım. Sen 20 Robux kazandın. Tamam. Sen de öl. Sen de öl. 20 Robux kazandın, öl. Tamam. Yeniden açtım kapıyı. Herkes çıksın. Beyler inşallah anlamışsınızdır oyunu.
Kafese kafese.
Tamam.
Kafese lan.
Herkes girsin beyler kafesi.
Çılgınlık en zor oyunu oynatayım mı? Geçin lan ortaya.
İyi tamam, en zorunu oynat.
Yeşilin yanına sarı, sarının yanına mor, morun yanı kırmızı, kırmızının çaprazı sarı, yeşilin çaprazı mor, morun çaprazı yeşil, sarının çaprazı kırmızı. Ona göre morun yanı sarı, sarının yanı yeşil, yeşilin yanı kırmızı. Geçin 3, 2, 1, friz at Caner. Bizden çek, ikimizden.
Oğlum tek ben donmadım lan.
Kardeşim bu CS değil.
Hangisi kapıyı açmaydı lan? Yanlış tuşa basabilirim. Şuydu herhalde. Heh tamam, doğru bastım. Tamam beyler şimdi çok fazla gelmeyin. Şurada durun beyler. Şurada durun. Şurada durun. Şurada durun. Son 10 saniye beyler. Son 10 saniyede şu ortada durun. Herkes takip etsin beni beyler. Herkes takip etsin beni. Tamam, herkes donsun. Herkes donsun. Herkes donsun. Herkes donsun. Herkes donsun. Donmayanları öldür.
Vur kardeşim, biraz daha vur. Biraz daha vur. Olmadı böyle.
Donmayanları öldür, donmayanları öldür. Bak sonradan dondun, seni de öldüreceğiz he Tuna. Sonradan donmayın beyler işte. Don dediğimizde siz donacaksınız bak. Yasin ve Seleneus. Siz şöyle gelin, şu parkura girin. İşte bunların harici donsun. Bunların harici donsun beyler. Bunların harici donsun. Siz gir gir gir. Heh. Parkura başlayın. İlk bitiren, ilk bitiremeyeni öldüreceğim. Koş oğlum, koş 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 koş. İlk bitireni öldürmeyeceğiz. İlk bitirmeyeni öldüreceğiz. Böyle diyeyim ben sizlere. Evet. İlk bitirmeni öldürüyorduk Yasin. Tamam, bir kişi daha gelsin buraya. Dur. Tufan'la Ahmet gelsin. Tufan'la Ahmet girin şuraya. Gir gir gir. Evet. Tufan ölecek dedik ama Ahmet öldü. Maalesef Ahmet. Tamam, son bir kişi daha alacağız beyler. Sonra farklı oyuna geçeceğiz. Dur dur. Bundan bu taraftan değil. Şu ortadan alacağım. Kim alayım? Şunları alayım. Berkay'la Roblox Esin gelsin. Berkay'la Roblox Esin gel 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 gel. Maalesef Roblox Esin. Şurada komut çalışmadı. Roblox Esin son bitirdi. Şurada bir sistem var. Normal ilk geldiğinde şuradaki şey işte kapı kapanıyor da. Ne oldu onu çalışmadı, tamam. Berkay sen de gel. Tamam. Herkes takip etsin beni. Herkes gelsin. Şimdi şuradan seçelim. Şuradan değil, buradan. Selam kardeş ve şu karşımdaki gelsin. Şuradan tırmanın bakayım. Şuradan tırmanın. Tamam selam kardeş. Sen önde dur selam kardeş. Sen arkada dur. Golden. Sen şurada dur selam kardeş, gel. Gel. Evet dur. Şimdi bak aşağıda 4 tane blok var, tamam mı? İşte onlardan birini atlamasını söyleyeceğim sana. Ve rengini de söyleyeceğim. İşte şunu atla diye. Evet söyleyeceğim rengini. Evet pembeye atla. 3 2 1. Atlayamadın, atlayamadın. <laughs> Atlayamadın maalesef. Yok atlayamadı, atlayamadı. Yok ben hepsini test ettim ben bunların bak. Çağır, yeniden çağır, yeniden çağır, yeniden çağır. Yeniden TP'le. Lan test ettim oğlum ben bunları. Bekle yeniden şey yapacağım, test edeceğim.
Şimdi sen gel 1224 Golden. Sen arkada dur. Sen arkada dur selam kardeş. Hı. Bak şimdi sana rengi atlamayı söyleyeceğim ve 3'ten geriye sayacağım. 3'ten geriye saydığımda atlamazsan öldüreceğim. Veya atladığında tam denk getirmezsen de öldüreceğim. Söyleyeceğim rengini. Pembeye atla. 3 2 1 0. Öldüreceğim. Ya öldürmeyeyim. Şey tam denk geldi mi ya? Videoda bakarım diyeceğim. Şimdi bakma imkanım yok. Millet geldi diyor. Tamam hadi. İyi hadi gelsin gelsin. İyi, tamam sen oradan çık, şurada dur. Sen şurada dur Golden. Evet. İyi tamam. Herkes domboz beyler, gelsin herkes buraya. Futbol oynayacağız şimdi. Herkes gelsin. Şimdi 4 bir takım seçeceğim. F4 Cuari sen gel. Maybe sen gel. Sen gel Gökhan. Bir de sen gel kız. XXIC sen gel. İlk gol atan takımı öldürmeyeceğim. İlk gol yediren takımı öldüreceğim. Tamam sen oradan çekil Caner. Sayıyorum. 3 2 1 başla. Başla. Hadi bakayım. Takım geliyor. Top. Oh, aha, oğlum. Gol bir gol bir gol bir. Gol. Zorlamayın beyler. Sizden şey gelsin. Şey Tufan'la şey Ghosted karşıya gitsin. Tufan'la Ghosted karşıya gitsin. Şimdi sizleri futbol oynattıracağım. Aa bak bu gol, bu gol. Çevir o topu. Hadi be. Top biraz sıkıntılı ama. Aa top. Gol bak bak gol bu gol. Aha. Maalesef. Burada kimin mikrofonu var beyler şu suçlulardan? Mikrofonu olanlar bende gelsin. Sen şarkı söylemeye başla.
Bekson ben bunu bilmem bom gibi yesada bekle aynı don delik ele bilir bana aynı bom kendini bilmem motifon monoton şeref alayım don anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim akon şimdi bana bir bakış sadece mamsı gelir asi ve de ben olmadı gibi gelir asi bana bak gelir beni görmez asi
Tamam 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 dur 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 tamam tamam. Ben beğendim. Sözleri anlaşılmıyor. Sallıyor mu doğruyu mu söylüyor anlamadım.
Abi vallahi doğruyu söylüyorum.
İyi tamam sağa geç sağa geç sağa geç. Seni sevdim ben. Seni sevdim, sağa geç. Lan sağa dedik oğlum.
Abi rengin.
Ha, tamam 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 tamam. <laughs> Tamam fark etmez, sen geç bir yere. Heh. Sıradaki lütfen.
Gülüşünle başladı rüyamda fırtına. Bana hiç danışmadan aşk kapımda sen bahara ahenk veren, sarmaşık yedi veren, güneşimde can bulup sarılsan yar ne olur dokun bir kere, yüreğim yaprak döküyor, beni görsen sensiz halim sonbahar, tenin sokulur yakınlarıma, Dokunur dudaklarıma.
<laughs> Selam kardeş.
Hayır.
Dur dur dur. Sesini çok sevmedik senin.
Beni atın abi ya, sesim kötü zaten.
Maalesef. Evet, sıradaki gelsin.
Ben gitarla birlikte çalmak istiyorum.
İyi devam et. Gitarlı söyle hadi.
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Soramadım o dilinden bir daha. Sen giderken.
Tam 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 Tufan. Şunları kim basıyor oğlum? Dur bir dakika bir dakika. Şunları kapatayım. Sen mi bastın Caner? Bunları kim bastı? Ya tamam o dursun. Tamam sen başla başla.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden.
TR Halil maalesef çift çarpı oldu sende. Yani ben de sevmedim, Caner de sevmedi seni. Beyler sizler kaldınız. Sizleri hiç yarışmaya sokmayacağım bu arada. Yani yani buradan bir kişi sağ çıkacak. Kırmızı geldi değil mi? Aynen kırmızı geldi. Kırmızıdakileri öldür Caner. Maalesef beyler şans ama. Evet şimdi şu karşıdakine gidelim. Karşıdaki oyuna. Zıplamalı kaçmalı oyun. Herkes gelsin bu oyuna ve kendi yerlerine geçsin burada. Başlatıyorum. Başlatıyorum beyler. Bu kaldı. Abi Selenoyus'a da 40 Robux vereceğiz. Selenoyus sen de öl. Oğlum bak yine hak GG falan diyorsunuz. Beyler yapacak bir şey yok ya. Son bir el diyorsunuz da video çok uzun oldu. Ya iyi tamam son bir el oğlum. Sizler için lan. Lan aç oğlum son bir el lan Caner. Video kaç saat olacak ama. Haydi bakın. Hak GG falan dediler. Herkes çıksın beyler. Herkes çıksın. Tamam sohbeti kapattım orada. Chat'i bak. Bak oynadı oynadı. Öldür şunu. Bak şu da oynadı. Selis de oynadı.
3'ten geriye sayacağım. Başla dediğimde başlayın. 2 1 başla. Başla. Tamam tamam, herkes dursun, herkes dursun, herkes dursun, herkes dursun, herkes dursun. Don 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 don. Bakın şu an işte gözlerimi kapatacağım ve birden duracağım. Karşımda kim varsa seçeceğim onu. Durdum. Bakayım. Berkuk geç. Yeniden gözlerimi kapatacağım, seçeceğim. Şuradan başlayayım. Yok ya, 4-5 kişi fazla Caner. Yeniden başlıyorum. Durdum. Gözlerimi açıyorum. Talla TRKZ geç. Tamam. Şimdi bundan sonra yeniden oynarız bu oyunu. Sonra farklı bir oyuna geçeriz. Evet. 3, 2, 1, başla. Başla, başla, başla. İlk bitiren ölmeyecek. İlk bitiremeyenler ölecek. Şunlar aynı anda bitirdi, tamam. Onları saymayalım. Şunu öldürsen Caner. Parkuru öyle işte lavlı mavlı yapmadık. Saçma olurdu. Evet, ölecekler belli sanki. Evet, sen şunları öldür Caner. Sen şunları öldür. Şimdi All Star yapalım. All Star yapıyoruz beyler. 3, 2, 1. Başla. Yeniden 3 ile başlayan bir şey kazanıyor. İsmini tam hatırlamıyorum. Aha. Geçmiş olsun. Sen onları öldür Caner. 3'te başlayan şey kazandı. Tam artık seni oynatmayalım 3'te başlayan şey. Sen burada dur. Sen çok kazandın parkur. Tamam. Sizleri şans oyununa götüreyim beyler. Sizler gelin. Sizler gelin. Yeniden durduruyorum. Mavi geldi. Mavi. O mavide ilk kişi var. Mavidekileri de öldür. Aha. Selam kardeşle Tufan kaldı. Hadi bakayım. Hadi oğlum ölsenize lan. Oğlum çit niye oynuyor? Aa, Tufan gitti. Tufan gitti. Oğlum çit niye oynuyor lan Caner? Evet, selam kardeş. 40 Robux'umuzu kaptı. Oğlum çit. Çite ne oluyor lan? Oğlum Caner oldu. Çit ezdi Caner'i. Caner öldü. Evet, videomuz bu kadardı. Sevdiniz mi beyler bu oyunu ya? Sonraki hafta çok da güncellenecek işte bu oyun. Milleti izleme gelecek. Yani öldüğünüzde sıkılmayacaksınız. Milleti izleyeceksiniz. Sonra farklı oyunlar getireceğiz. İşte tek bunlar değil. Şu anlık çok fazla oyun yok bizde.
Evet, herkes yazsın beyler. Sevdiyseniz evet, sevmediyseniz hayır yazın sohbete. Herkes evet yazıyor, sevmiş. Güzel. Oo, herkes bayağı sevmiş oyunu, güzel. Neyse arkadaşlar, farklı videoda görüşmek üzere demeden önce daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar böyle etkinlikler için Discord'a gelmeyi unutmayın. Farklı video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.